Seferihisar açıklarında 30 Ekim'de meydana gelen 6.6 büyüklüğündeki depremin ardından hasar tespit çalışmaları devam ederken, TMMOB Çevre Mühendisleri Odası İzmir Şubesi hazırladığı raporda çevresel kirliliklerin ortaya çıkaracağı risklere dikkat çekti. TÜRK MÜHENDİS VE MİMARLAR ODASI BİRLİĞİ Çevre Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Başkanı Helil İnay Kınay, İzmir'de depremin yerle bir ettiği binaların enkazında ortaya çıkan zehirli gazların yıllar sürecek tehlikesi etkisi konusunda uyardı.
Bu oluşan toz dumanının içerisinde çeşitli kimyasallar, çeşitli gazlar ve bu anlamda özellikle asbest gibi 1980'li yıllardan öncesinde çok yoğun olarak kullanılan asbestin de içerdiği malzemeler çevre ve halk sağlığı açısından ciddi olumsuzluklar yaratıyor. Bütün bunları değerlendirdiğimizde bina yıkım faaliyetlerinin faaliyet süresince çevre boyutunun çok doğru ve etkin yönetilmesi önemli. Ancak özellikle deprem ve sonrasında yaşadığımız enkaz kaldırma faaliyetlerinde bir kriz ve afet müdahale çalışmalarında da bu boyutun doğru yönlendirilmesi ve özellikle bu bölgede yaşayan kişilerin sağlıkları açısından da bu çalışmalarda kişilerin bu alanlardan uzak tutulması, sadece uzman personelin, görevli teknik personelin ilgili koruyucu ekipmanlarla beraber süreç hakkında bilgilendirilmiş ve gerekli önlemler alınmış olarak bu çalışmaları sürdürmesi gerekiyor.
Binaların yıkım çalışmalarını bir film izler gibi seyredenleri uyaran Kınay, yıkım sırasında çevreye yayılabilecek asbestin uzun vadede kanser riskini arttırdığını söyledi.
Alanı görmek isteyen, merak eden yurttaşlarımızın da alanda yer alması hem çalışmalar için hem bu alanda bulunan yurttaşlarımızın güvenliği için sıkıntılar doğurmakta. Öncelikle belirttiğim gibi yıkım faaliyetlerinden kaynaklanan şu anda içerisinde bulunduğumuz bir toz etkisi ve yıkımdan kaynaklanan bu tozla beraber bunun içerisinde yer alan kimyasalları soluyoruz şu anda. Bunların miktarlarına ve durumlarına göre, maruz kalma süresine göre çeşitli etkileri var. Bu anlamda alanda yıkım çalışmalarını görmek, izlemek ya da farklı amaçlarda bulunan yurttaşlarımız korunmasız olarak bu etkiye maruz kalıyorlar. Ve bunlar uzun vadede zaten özellikle asbest gibi maddelerin uzun vadede kansere kadar yol açabilecek ciddi sağlık riskleri var. Bu yüzden de bu alanlara giriş çıkışların kapatılması, kontrol altında olması ve özellikle sadece görevli personelin koruyucu ekipmanıyla birlikte bu çalışmaların içerisinde yer alması çok önemli bir sağlık ve çevre açısından da alınması gereken önlem.